Kırmızı takım bu seneye garip bir başlangıç yaptı. Çok kaybetti. Ama senin liderliğinde, senin kaptanlığında ilk oyunu kazandınız. Hem de bir eksik sayıyla kazandınız. Neleri doğru yaptınız sence?
Şimdi bizde herkes zaten demiştim hani kaptan gibi herkes sorumluluk alabiliyor. Güveniyorum da herkese. Hani doğru insanları da seçtim. Ben de az çok anlıyorum Ege yemeklerinden. Yani güzel geçti. Bütün yemekler lezzetliydi bence.
Bu arada Burcu, sen de harika bir dolma içi bıraktım dedin.
Evet şefim.
Dolma içi zaten lezzetliydi şef. Aldığımda da söyledim, tadına baktığımda da. Tek bence yanlış yaptıkları şey o pirinci haşlamaktı. O yüzden zaten bence içi çok pişti ve dışı pişmedi. Ama orada da benim hatam vardı. Baştan yapmam gerekiyordu dolmayı. Bile bile lades yapmamam gerekiyordu.
Sen pirinci mi haşladın?
Yok şefim, böyle tam olarak haşlamadım. Diri diriydi. Zamanı öne almak için ben soğuk suda da beklettim onu daha sonra. Öyle hamur falan kıvamında değil yani. Baya baya al denteydi. Ama ben kabaklarımı da haşlamıştım biraz hafiften. Böyle terletmiştim. Yani Tahsin de bilir. Bir tencerede bayağı 5-6 dakika, daha öncesinde belki 10 dakika kabaklar da haşlanmıştı. Ama dediğim gibi şimdi benim yapıp kendim elimi bildiğim, kendi tamamlayacağım bir yemekti. O yüzden hani olmamış olabilir.
Ya zaten genel anlamda tamamdı hani yemek. Benim söylediğim gibi ben burada mesela içini yaptım, tabakları oydum. O kadar da doldurmasını yapmamıştım. Onlar zaten doldurup tencereye koymuşlardı. Ben tekrardan baştan onu yapmadım. O benim hatamdı. Onlar en azından kendileri içini değiştirip tekrar doldurabildiler. Bence artı oradaydı.
Peki facia bir Nizam Plas'ta karşılaştım diyen var mı her iki takımdan da? Kim?
Biz şefim komple Eren abi hariç. Bir Eren abinin kıyağı oldu Araz abiye. Balıkları ayıklamış bırakmış. Başka mesela öteki tezgahları kötüydü gerçekten.
Hepsi çok mu kötüydü hazırlık?
Karışıktı biraz.
Şefim dolma tenceredeydi ve her taraf topluydu.
Çok şeydi. Dolmaya bakmadım. Dolmaya bakmadım da ben bizim o taraf falan çok kötüydü.
Bir o diyorsun. O zaman öyle söyle, dolmaya da bakmadım de.
Ya tamam Burcu, özür dilerim, sen bir tanesin.
Özür dileme canım, Allah Allah.
Tamam.
Ne alakası var?
Hani doğrama şekillerinden ayıklamaya kadar Arap saçında her şey yani yanlıştı bana göre. Yapılması gereken gibi. Hepsini koydum, bir daha baştan başladım, ayıkladım falan. Yani bu yanlış değil ama şeydi yani bana göre yanlıştı.
Şimdi mesela biz şişleri mesela bıraktık biz. Ben biliyorum dedim. Onu mesela devam edebilirdiniz aynısına. Bu çocuk otlarını köklerini doğradım bıraktım dedi. Egeli çocuk, İzmirli. Ona da mesela devam edebilir. Bir Mert devam etmiş Sinkonta'ya fırında. O da ocakta başlamış orada. Şimdi bence hatalısınız yani. O konuda.
Bıraktığımız tezgahta, teslim aldığımız tezgahta sinkonte hariç teknikleriyle ortada bir yemek tabaktı. Yani ben çok hakim olmadığım için işte sinkonte pişerken suyu alınacak. İşte şiş dibine yağ, üstüne 4 tane et konulacak. Hani ben zaten lezzeti ayıran şeyin yağın ortasında ya da sonunda olduğunu düşünmüyorum. Bizim orada son düşmesi Bütün şişler bizde de eşitti. Oraya kadar gidecekti olay. Belki gerçekten lavaş karar verecekti olaya.
Kimyondu.
Yani bazı değişimler ya da kimyon triği Sergen'in biliyor oluşu.
Kimyon olmaması sizde birazcık etkiledi.
Yani hani dediğim gibi buradaki trikler çok önemliydi. Ben de kendime çok öz eleştiri yapabilen bir insanım. Hani o yüzden bunları bilmiyor oluşumuz bizi iki yemekte geri attı. Bu da günü vermemize sebep oldu. Yoksa mizanplas olarak yani Burcu'nun dolma olayında da hani Dilara yanlış pişirdiği için değil. Hani Burcu nasıl yani kendine göre işte kabağı haşladı, şeyi haşladı. Kendi pişirme tekniğini bildiği için
Ya hepimizin farklı teknikleri
Evet.
ona göre müdahale edebileceği bir tencere vardı.
var, evet.
Dilara onun şeyine uğradı burada. Hani nasıl yaklaşan klasik bir dolma gibi yaklaştığı için belki sorun. Yani bu tür şeyler vardı. Herkesin kendi stili var. Bu stillerle karşılaşıldı ve sonuç başka yerlere gitti ama dediğim gibi yani çok küçük nüanslarla kaçırıldı ya da kazanıldı. Hani bence fark atılabilir miydi? Evet, dün belli olmayan ama avantajlı olan taraf onlardı. Çünkü Ege'yi bilen insanlardı.
Evet Azize, sen nasıl buldun? Nizam Plas'larda bir sıkıntı var mıydı?
Yani diyorlar ki öyle bıraktın. Ben sana güzel bir fava bıraktım. Sizin hiç pişmemişti bile. Sen daha yeni koymuştun. Ben sana bol soğanlı. Onu da ben bıraktım. Onu da ben yaptım ama
Mercimek çorbası gibi diyorlar seninkine.
yaşına veriyorum ama sağ olsun. <laughs> Sağ olsun ben gerçekten
Ablacığım bunun yaşla bir ilgisi yok. Yaşımın yetmediği yerde yaşantım yeter.
Allah aşkına Milhan.
Tamam mı?
Milhan.
Ne dedi?
Bir dakika.
Bici bici mi dedi?
Dur.
Yaşımın yetmediği yerde yaşantım yeter.
Tamam, yaşantında yaşa da. Kaç defa hayatında fava yaptın?
Ya abla.
Ben hayatımda ilk defa yaptım sağ olsun Eren'in.
3 sene favacıda çalıştı o be.
Söyle oğlum ya. Utanma
Ve gerçekten ben Eren'in yönlendirmesiyle gittim sürekli. Onu da bıraksan aynı lezzeti yine ben verecektim. Yani bükemediğin eli öpeceksin.